Bugün eski Türk dilinin genel tekrarına başlayacağız. Ö S Y M'nin çıkmış soru analizleriyle hazırladım bu tabloları. Yine birçok soru bankalarından gelen soruları derledim. Onu da ilerleyen zamanlarda birlikte çözeceğiz. Önemli olan burada genel tekrarı sıkı tutmak. Ee, konu çalıştıktan sonra genel tekrar çok önemli çünkü çabuk unutuyoruz. Bu yüzden böyle çok Ö S Y M'nin e, soru analizleriyle yaptığım tablolar daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sınavımız Ö S Y M. O yüzden e, çok gereksiz boş kaynaklardan değil de daha çok bizi bilgiye götüren, iyi net yapmamızı sağlayan kaynaklar çok önemli. O yüzden böyle bir e, çalışma yapmak istedim. Şimdi yapı bakımından dillere bakalım. Yapı bakımından dillerin Şegel'in tablosu. Tek heceli yalınlayan diller yapı bakımından sorulduğu zaman genelde karıştırıyoruz. Hani kökenli, yapımı hangisi diye. Bakın yapı bakımından üç. Tek heceli, eklemeli ve bükümlü. üç. Bu şekilde kalsın aklınıza. Tek heceli yalınlayan diller sözcük başına ve sonuna ek almıyor. Bakın. Burası çok önemli. Tek heceli yalınlayan, tek heceli yani söz başına ya da sonuna ek almıyorsa bu da çekimlenemez. Burada tek heceli dillerde bilmemiz gereken vurgu sistemi. Çok güçlüdür vurgu sistemi. Buradaki dil ailelere bakıl, baktığımız zaman Çin-Tibet dil ailesi. Çin-Tibet dil ailesi diyorum. Yani mesela atıyorum karşımıza işte Vietnamca gelirse tek heceli mi, eklemeli mi diye düşünmeyeceğiz. Burada sadece Çin-Tibet dil ailesi diyorsam bu Çin-Tibet dil ailesini ezberlememiz gerekiyor. Maalesef e, ezbere karşıyım ama bunların ezberlenmesi gerekiyor. Şimdi Çin, Çin-Tibet dil ailesinde neler var? Çince, Vietnamca, Birmanca, Tayca ilerleyen zaman söyleyeceğim zaten köken bakımının dünya dillerinde. Şimdi bir de Avustronezya dil ailesi var. Hemen kısa bir tekrar yapıyoruz. Eklemeli dillere geçiyoruz. Tek heceli dillerde neler vardı? Sözcük başına ve sonuna ek almıyordu. Vurgu sistemi güçlüydü. Hangi diller vardı dil aileleri? Çin-Tibet dil ailesi vardı. Avustronezya dil ailesi karşımıza çıkmaktaydı. Geldim ikinci olarak. Eklemeli, bağlantılı, kaynaştıran diller. Diğer isimlerini verdim ki ileride karşımıza çıkabilir e, diye verdim. Soru bankalarında daha çok çıkar bu çok çeşitli isimleri. ÖSYM genelde tek isim olarak gider. Şimdi eklemeli, bağlantılı, kaynaştıran diller söz başına ve sonuna ek getirilerek yeni anlamlar üretilir. Ha bundan hemen çıkartmayın kök sabit. Burada kök değişir mi, değişmez mi diye düşünmeyin. Eklemeli, bağlantılı, kaynaştıran diller Türkçemiz yani. Türkçemizde genelde sözcük ek aldığında ne yapıyor? Kök sabit kalıyor. Değişmiyor. Sadece anlamı değişiyor. Bakın dikkat edin, işte gözden gözlük gibi anlamı değişiyor. Kök sabit. Kökü değiştirmiyoruz. Eklemeli, bağlantılı, kaynaştıran dillerde kökü değiştirmiyoruz. Anlam değişiyor. Burada da ön ek ve son ek sistemi var. Burada hangi dil aileleri var? Burada Ural Altay dil ailesi var. Yine Altay koluna mensup Türkçemizde buna dahil ilerleyen köken bakım dillerde diyeceğim. Şimdi Ural Altay dil ailesini aldık. Bir de Kafkas dil ailesi, Kızılderili dil ailesi, Eskimo dil ailesi var. Geldim bükümlü çekimli dillere. Bükümlü çekimli dillerde ne var? Genelde sözcük farklı kalıplarda çekimlendikçe kökü değişir. Yani kitaptan mektep gibi düşünün. Sözcükler çeşitli kalıplarda değiştirilerek anlam üretilir. Yani burada bükümlü çekimli diller diyorsa kök mutlaka değişir. Dikkat edelim. Peki burada neler var? Hami Sami dil ailesi ya da Afroasyatik dil ailesi de diyebiliyoruz Hami Sami dil ailesini, aklınızda bulunsun. Gövde bükümlü ya da kök bükümlü olarak ÖSYM iki bin on dört yılında sordu. Tarihi iki bin on dört yılı sanırım, ben öyle hatırlıyorum. Şimdi Hami Sami dil ailesi ya da Hint Avrupa Bantu dil ailesi burada yer alır. Bükümlü çekimli dillerde. Geldim köken bakımından dünya dillerine. Şimdi köken bakımından dünya dilleri Humboldt'un şeması. Burada Hint Avrupa dil ailesi, Bantu dil ailesi, Çin dil ailesi, Çin Tibet dil ailesi, Ural Altay'ı görmekteyiz. Şimdi köken bakımından dil ailesine bakalım. Hint Avrupa dil ailesi, Bantu dil ailesi, Çin dil ailesi, Ural Altay dil ailesi. Hint Avrupa dil ailesi iki kola ayrılıyor. Birinci kol Asya kolu, ikinci kolu da Avrupa kolu. ÖSYM daha çok Avrupa kolunu seviyor. Şimdi Asya kolunda Pehlevice, Soğutça, Farsça, Hintçe, Ermenice, Tacikçe, Peştuca gibi.
Hint-Avrupa dil ailesinde mesela soru neydi? Soruyu da söyleyeyim. Hangisi gövde bükümlü dildi sanırım. Şimdi gövde bükümlü ise Hint-Avrupa dil ailesi gövde bükümlü. Kök bükümlüler ise Hami-Sami dil ailesi. Bakın dikkat edin. Hemen not alın. Kök bükümlüler Hami-Sami dil ailesi, gövde bükümlüler Hint-Avrupa Bantu dil ailesi. Ne dedik? Farsça ve Arapça olarak çıktı karşımıza. Şimdi Arapça demek ki kök bükümlü. Hami-Sami dil ailesinde yer alır. Bunu buraya not almamışım. Yazarız hemen. Demek ki Arapça Hami-Sami dil ailesinde. Hint-Avrupa dil ailesinde de gövde bükümlü. Demek ki hepsini sayacağım, yani Asya kolu, Avrupa kolu diye ayırmayacağım. Bana gövde bükümlü diyorsa Asya ve Avrupa kolunu hepsini alacağım. Dikkat edin. Pehlevice, Soğutça, Farsça, Hintçe, Ermenice, Tacikçe, Peştuca. Demek ki bunlar Hint-Avrupa dil ailesinde ve Asya kolunda. Avrupa koluna gelelim. Germen, Slav ve Roman. Germen, İngilizce, Almanca, Flemenkçe, Danca, Norveççe, İzlandaca, İsveççe. Bunları ezberlemekte fayda var. Maalesef e, ezbere karşıyım ama ezberlememiz gerekiyor. Mutlaka bir tablo ya da küçük bir kağıda not e, yaparsanız aklınıza daha kalıcı olur. E, masanızın bir kenarına yapıştırabilirsiniz. Şimdi Germen dil ailesini hemen sayıyoruz. İngilizce, Almanca, Flemenkçe, Danca, Norveççe, İzlandaca, İsveççe. Slavlara bakalım. Sırpça, Rusça, Lehçe, Bulgarca, Slovence, Hırvatça, Çekçe, Slovakça, Ukraynaca, Belarusça, Makedonca. Burada, burada dikkat etmemiz gereken Makedonca'ya biraz bakalım. Şöyle Makedonca'ya biraz bakalım. Lehçe'ye de dikkat edelim Slav dilinde. Geldim Roman'e. Roman daha çok Ö S Y M'nin favorisi. Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Portekizce, Latince ve Rumence. Bunlar Rumen dil ailesine mensup. Şuraya bir yere yazalım. Çünkü Hami Sami dil ailesini şöyle şuraya yazayım. Tamam. Hami Sami dil ailesini yazmamışız.
Şimdi Hami Sami dil ailesinde neler var? Arapça var, İbranice var, Habeşçe var ve Akatça var. Dikkat edelim Arapçaya. Arapça önemli. Hami Sami dil ailesi ya da Afroasyatik dil ailesi olarak da karşımıza çıkar. Bunu da bilelim. Bantu dil ailesi Güney ve Orta Afrika'da konuşulan diller. Çin, Tibet dil ailesi Çince, Vietnamca, Birmanca, Tayca, bir de Tibetçemiz yer alıyor. Ural Altay dil ailesine bakarsam, Ural Altay dil ailesinde ise Ural ve Altay kolu olarak ayrılıyor. Ural kolu Fince, Macarca, Ugorca, Samoyedce. Altay kolu Türkçe, Moğolca, Mançu-Tunguzca, Korece ve Japonca olarak karşımıza çıkıyor. Yani bize sorulduğu zaman, yani Ural kolu mu Altay kolu mu ayrı ayrı istendiği zaman bu tablolar güzel. Ama birlikte istenirse Fince, Macar, yani Ural Altay koluna mensup diller denildiği zaman Fince'yi, Macarca'yı, Moğolca'yı, Türkçe'yi hep birlikte alıyoruz. Dikkat edelim. Peki, peki. Burada az önce işte Arnavutça, Ermenice, Grekçe e, dememişim. Hemen şuraya diyelim. Bakın bunlar da bazı araştırmacılar Grekçe, Arnavutça ve Ermenice'yi bağımsız dil olarak görmekte. Buna da dikkat ediyoruz. Peki hocam bunlar bağımsız dil ama hangi dil ailelerinde yer alıyor derseniz hemen şu Hint-Avrupa dil ailesine bir gidelim. Hint-Avrupa dil ailesinde ben az önce ne dedim? Ermenice'yi yazmışım. Asya koluna mensup, Hint dil ailesine mensup. Peki, peki Slav dil ailesine geliyoruz. Hemen Slav dil ailesi pardon. Slav, Slav dil ailesine geliyoruz. Hemen buraya ne yazıyoruz? Arnavutçayı yazıyoruz. Rumen dil ailesine geliyoruz. Grekçeyi de buraya yazıyoruz. Ama dediğim gibi bunlar bağımsız dil ailesi olarak karşımıza çıkıyor. Ha, Ö S Y M sorarsa Arnavutça işte hangi dil ailesine mensup diye Hint-Avrupa dil ailesinin Slav kolunda Arnavutça. Yine işte Grekçe'de Rumen kolunda. Yine e, Ermenice'de Asya kolunda dikkat edelim. Grekçe, Arnavutça ve Ermenice bunlar da toplamında Hint-Avrupa dil ailesine mensup. Tamam, bunu anladığınızı düşünüyorum.
Bir de şuraya not almamışız. Hemen alalım. Bakın. Ya da şuraya da alsak olur. Şimdi eklemeli bağlantılı diller dedik ya, hemen geçivermişiz. Kafkas dillerine gelelim. Kafkas dillerinde neyi bilelim? Gürcüceyi bilelim. Çünkü soruluyor. Aklımızda kalsın. Ya da Çerkezceyi bilelim Kafkas dillerinde. Bunlara dikkat edelim. Ee, ya da şurada tek heceli dillerde neydi? Avustralya, Avustronezya dil ailesinde neler var? Ende, Endonezya, Malayca ya da Vietnamca da bunların içine girer. Yine Madagaskar'da yine Avustronezya dil ailesinde bunu kısa da bir bilgi vermek istedim. Şimdi altayistik çalışmalara bakalım. Önemli yerleri böyle not alalım. Şimdi teoriye göre ana Altayca'dan, bakın ana Altayca'dan koparak bağımsız hale gelen ilk dilimiz neydi? Japoncaydı. Ana Altayca'dan kopuyor ve bağımsız dil haline geliyor. Dikkat edin. Peki Ural Altay dilleri arasında benzerlik, benzerlik, Ural Altay dilleri arasında benzerlik bulunduğunu keşfeden ilk kişimiz kimdi? Strahlenberg'ti. Bakın Ural Altay dil ailesinin arasında benzerlik bulunduğunu keşfeden ilk kişi Strahlenberg'ti. Peki Ural Altay dillerini Ural Altay dillerini ilk keşfeden de yine Strahlenberg soru olarak karşımıza gelmişti Ö S Y M tarafından. Bu da Tatar dilleri olarak adlandırmıştı Strahlenberg. Neydi? Ural Altay dillerini ilk defa Strahlenberg Tatar dilleri olarak adlandırıyor. Peki biri benzerlik bulurken aile içinde Ural dillerinin ayrı bir grup oluşturabileceğini ilk defa keşfeden Scott'tu. Bakın ayrı bir dil olarak biri benzerlik bulurken birinin ayrı bir dil olarak grup oluşturabileceğini ilk keşfeden Scott'tu. Ay söyleyemedim. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Scott'tu. Şimdi Ural Altay dil ailesi peki terimi, Ural Altay dil ailesi terimini ilk defa Altayist Kastren, Matthias Kastren ortaya atmış. Ural Altay dil ailesi terimini ilk defa ortaya atan Kastren'di. Dikkat edelim. Peki Korece ve Japonca'nın Ural Altay dil ailesine mensup olduğunu, Korece, buna dikkat edin, bunu üç yıldızlayın. Korece ve Japonca'nın Ural Altay dil ailesinin mensup olduğunu kanıtlayan kimdi? Samuel Martin ve Andrew Müller. Bu iki kişiye dikkat edin. Samuel Martin ve Andrew Müller. Peki çok önemli bir adamımız var. Yaptığı çalışmaların çok büyük Altaistliğe etkisi olmuş asıl kurucu. Altaistliğin asıl kurucusu kimdir? Bu da Ramstedt'tir. Buna dikkat edelim. Şimdi burada kalalım. İlerleyen zamanlarda Scott'un ana Türkçe ve Çuvaşçayı, pardon, Scott'un ana Türkçe, ana Çuvaşça ve Türkçesini, Ramstedt'in işte ana Türkçe ve Moğolcasını bir karşılaştıracağız. İlerleyen dönemlerde hani Zetesizm, Rotesizm, Lambadizm, bunları ilerleyen zamanlarda karşılaştıracağız. Bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bu bilgiler yeterlidir. Hemen not alın. Yani bu bilgiler mutlaka bir defteriniz olsun. Bunlar yeterli bilgilerdi. Verilmesi gereken bilgilerdi bence. Bunları bilseniz yeterli diye düşünüyorum. Dediğim gibi köken bakımından ve yapım bakımından dilleri mutlaka ezberlemek gerekiyor. Ya da daha sınava var öğrenmek de iyidir. Öğrenebiliyorsanız hani çalışın bence diye düşünüyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Başka ekleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Um, şey vermeyi unuttum. Kusura bakmayın. Ee, önemli olan Türkiye'de Altaistlikle ilgili en fazla bilimsel yayını yapanı unutmuşum. Kusura bakmayın. Kimdir bu en fazla Altaistlikle ilgili Türkiye'de yayın yapan? Tabii ki Talat Tekin'i bilmeniz gerekiyor. Yine Altaistliğe karşı çıkanları vermedim. Hemen şuraya da karşı çıkanları verelim. Kimler karşı çıkıyordu? Dofer'imiz vardı. Glauson'umuz vardı. Sauvaget, Ronatas'ımız vardı. Liget'imiz vardı. Benzin vardı. Benzin, Şerbak ve Srap Serebrennikov vardı. Şerbak ve Serebrennikov. Bunu da şuraya yazayım. Serebrennikov.
Bunlar Altaistliğe karşı çıkanlar, bilmekte fayda var. Hemen tekrar ediyorum. Altaistliğe karşı çıkanlar Gerhard Doerfer, yine Gerhard Clauson, Aurelien Sauvaget, Ronatas, Ligeti, Benzig, Scherbak, Şerebrennikov gibi bunlar da Altaistliğe karşı çıkanlar. Bunları da verelim. Hemen tamam. Başka ver, vereceğim bir şey yok burada. Dediğim gibi haftaya da o tasnifleri yaparız. Sonra da e, Wiedemann'a göre Oral Altay dillerinin on dört ortak özelliğine geçeriz. Kendinize çok iyi bakın. E, bol bol çalışmayı unutmayın.